Seni çok özledim. Sen beni özlemedin mi?
Ne özleyeceğim be? Gibi davranıyorum milletin yanında bana.
Allah benim belamı versin. Kes cezamı.
Mualla!
Dilber geliyor.
Gelmez.
Bırak. Bak mahvolurum, bırak.
Mualla! Neredesin? Nerede kaldı Kerem Bey'in smokini?
Neredesiniz bu kadar zamandır? Sesleniyorum, sesleniyorum, ses vermiyorsunuz.
Bu, buradayım Dilber Hanım.
Nusret Hanım smokini bekliyor. Bir ütü bu kadar uzun sürer mi?
Aa, laf mı işiteyim Nusret Hanım'dan? Bastım ütüyü, milim kırışık bırakmadım vallahi.
İyi. Gel. Çok iş var. Çok. Vedat Bey hazırlanacak. Daha egzersizleri var. Sipahi oğullarının nişanı bu. Herkesin gözü bizim üstümüzde. Gözümüzü dört açacağız. Oyalanmak yok. Siz beni dinliyor musunuz?
Dinliyorum Dilber Hanım. Vedat Bey'in egzersizleri var.
İyi.
Son birkaç gündür hava çok güzel. Hah, geldiniz mi Dilber Hanım? Şöyle bırakın. Dilber Hanım hiçbir eksik gedik yok değil mi?
Her şey kontrolüm altında. Hiçbir eksik olmayacak, merak etmeyin.
Damatlığını görmek de nasip olacak inşallah. Çok yakışıklı bir damat olacaksın. Çok.
Yapma böyle.
Mutluluktan oğlum. Mutluluktan. Hep bugünü hayal ettim ben.
Çok güzel olmuş. Çok.
Pamuk şeker gibi.
Nasıl? Yakışmış değil mi?
Bir şey demeyecek misin Kerem?
Yakışmış. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ben de sizi arıyordum. Buradaymışsınız meğer.
Biz çıkalım o zaman. Rana'cığımın güzelliğinin seyrini Kerem'e bırakalım biraz da.
Pardon. Affedersiniz. İyi misin?
Değilim.
Bir kez gördüğün, bir daha da görmediğin biri var kalbinde. Ve ben buna rağmen seninle olmak istiyorum. Sen benim gerçekleşen hayalimsin. Biz çok mutlu olacağız Kerem.
Seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım.
Biliyorum.
Aşağıda bekliyorum.
Damat bey kendini dışarı atmış. Ters giden bir şey mi var?
Neyin ters, neyin doğru olduğunu göremiyorum artık Halil.
Sorgulamak iyidir bazen. Zihin ufku genişletiyor.
O ufuk genişledikçe de yanlış yola saptığını görüyorsun. Korkuyorsun.
Seni rahatlatır mı bilmem. Erkeklerin evlilikten korkması anlamsızmış. Kafam hala o kızda deme sakın.
Söz vermişti geleceğine Halil. İnanmıştım. Hatta emindim.
Ama gelmedi. Sen elinden geleni yaptın. O iş olmadı. Hayatından bir sene çaldı abi kız.
Demişti zaten. Bir günde aşk mı olur diye. Niye şaşırıyorsan?
Bir şey sorabilir miyim? Sen o kıza kızgın olduğun için mi nişan işine giriştin birden? Onu ya da kendini cezalandırmak için.
Ben kimseyi cezalandırmıyorum. Neyse. Sevda hakkında yanılmışım. Ayrıca Rana'nın sevgisi bana iyi geliyor.
Rana çok özel bir kadın Kerem. Onu kaybetme. Kıymetini bil. E hadi o zaman biz bir maç yapalım. Raket sallamak iyi gelir, kafanı dağıtırsın.
Rana'ya sözüm var. Alışverişe çıkacağız.
Başka güne diyelim o zaman. Hadi ben kaçtım.
Annemin şarkısını çalarken sendeki hüzün hep aynı.
Verdiği hüzün bile bana tatlı geliyor biliyor musun?
Hiç unutmak gelmiyor mu içinden baba? Yani belki olur ya başka biri.
Başka biri sana o tek bir günü unutturdu mu?
Zamana bıraktım baba. Hani hep derler ya, zaman her şeyin ilacıdır diye.
Ah, bu gönül işlerinin pek öyle ilacı merhemi bulunmadı daha. Sevda şarap gibidir oğlum. Eskidikçe daha fazla sarhoş eder. Gülümserken sol yanağında ufak bir gamzesi vardı Süreyya'nın. Gözlerini de kısardı böyle. En çok o halini severdim. Her Allah'ın sabahı onun o halini hayal ederek başlıyor günüm. Kızlarımın yüzünde de görüyorum bazen onu. Ali'ye benzer annesine. Huyu suyu da aynı. Fevziye'min de sesi. Bazen annen konuşuyor sanıyorum.
E ben de sana çekmişim baba.
Senin kaderin çekmiş bana oğlum.
Girin.
Yıllar ne kadar da çabuk geçiyor değil mi Rana'cığım? Ailen kaza yaptığında sen daha küçücüktün. Ama şanslıydın. O arabadan sadece sen sağ çıkabilmiştin. Kimsen kalmadığı için seni yetimhaneye vermişlerdi. Haberi öğrenir öğrenmez uçağa atlayıp gelmiştim. Konuşmuyordun. Uyumuyordun. Yanına hiç kimseyi yaklaştırmıyordun. Sımsıkı sarılmıştım sana. Bir daha da hiç bırakmadım. Çekip almıştım seni o yetimhaneden. Aileme kattım seni. Kızım gibi büyüttüm. Kendi yeğenlerimden sakındığım özgürlüğü sana tanıdım. Bu mu olacaktı karşılığı?
Çok emeğiniz var bende. İnkar edemem. Ama benim...
Kızım değilsin ama gaddarlığın bana benziyor. Öfkene yenik düşmeden karar ver. Kerem'i mi istiyorsun? Tapuları mı? Eğer gerçekten toprakları istiyorsan ben Sevda'yı kabul edeceğim. Söz veriyorum sana.
Memo, ne yapıyorsun burada tek başına? Sen ağlıyor musun? Ver bakayım şunu. Birlikte bakalım. Hmm. Kırılmış bu. Birleşmez artık. Ama sen delikanlı bir çocuksun. Bunun için ağlanır mı? Bak ben sana aynısını alırım. Hatta daha güzelini bile alırım.
Hayır. Hayır alma. Sakın alma bak. O abla gelir kırar yoksa tekrardan Memo'nun oyuncağını.
Kim kırar? Oyuncağını kim kırdı seni? Bak bana güvenebilirsin, tamam mı? Şimdi söyle bakayım. Korkma. Söyle.
O kötü abla kırdı. Memo'nun babası gibi kötü olan o abla kırdı Memo'nun oyuncağını.
Hangi abla? İsmini biliyor musun?
Gelin. Gelin ismi onun. Hatta o senin gelinin. O geçen bizim eve geldi. Sevda'yı kovmak istiyor buradan biliyor musun? Sevda'nın pasaportunu aldı. Memo da onun önüne geçti sonra aldım hemen pasaportu elinden.
Tamam, ağlama artık. Olur mu? Bak sen de ablan da buradan hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ben izin vermem. Söz veriyorum. Tamam mı? Tamam. Aferin sana. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? İntikamını masum bir çocuktan mı almaya karar verdin?
Ne intikamı Kerem? Hangi çocuktan bahsediyorsun?
Bırak bu saf numaralarını Rana.
Kerem beni korkutuyorsun.
Asıl sen masum bir çocuğu korkutmuşsun. Ne istedin çocuğun oyuncağından?
Ya ben yanlışlıkla bastım o oyuncağa. Özür de diledim.
Ha Sevda'yı da yanlışlıkla mı giydirdin o hizmetli kıyafetlerini?
Ben mi giydirmişim? Kim söyledi sana bunu?
İnsanların evine yanlışlıkla mı girdin? Ne yapacaktın Sevda'nın pasaportunu?
Kerem, bence sen hayal gücü yüksek bir çocuğun anlattığı aptalca şeylere inanmışsın.
Rana kes artık! Yalan söylemeyi bırak.
Bir kız çıktı karşına. Sana tek tek bütün sevdiklerini unutturuyor. Bak. Bak. Beraber evlilik hayalleri kurduğun kız çocuğuyum ben. O Sevda şuradaki kız çocuğunu sana unutturamayacak.
Bu evlilik hayalleri benim hayallerim değildi. Sen bunu yarattın. Bunu halamla kurdunuz. Ben sana üzülmüştüm biliyor musun? Senden ayrılırken hayallerini yıktım diye üzülmüştüm. Sen üzülecek biri değilmişsin. O çocuktan da, Sevda'dan da uzak duracaksın. Duydun mu beni?
Kardeşinin rehabilitasyonu için bunlardan bir yıllık para aldım ben. Borçlandım. Başka kapımız da yok. Kovmasınlar bizi diye. Avucumuzu açıp dua etmemiz lazım bizim.
Ona aşık olduğum kadını bulduğumu, senin burada olduğunu söyleyeceğim.
Sevda?
Ben bu, bu saatte geldiğim için özür dilerim. Sabahı bekleyemedim.
İyi, iyi misin?
Kerem, senden sadece tek bir şey isteyeceğim.
Senin için her şey.
Yokmuşum gibi davran. Yokmuşum gibi. Hiç karşılaşmamışız gibi. Buraya hiç gelmemişim gibi. Kimse kim olduğumu bilmesin. Sevda yok. Unut Sevda'yı. Lütfen.
Yokmuşsun gibi davranamam. Varsın. Karşımdasın. Buradasın. Lütfen benden böyle bir şey isteme.
Kerem bak. Bizim bu işe de, buradan alacağımız paraya da gerçekten çok ihtiyacımız var. Ben zaten azarladım anneni. Bir de bunu duyarsa bizi burada barındırmaz.
Annem yok benim. O benim halam. Ayrıca seni bulduğuma sevinecek, benim mutlu olmamı ister.
Sen sevineceksin. Nişanlın tamam diyecek. Herkes Beyzade Kerem için mutlu mesut. Peki ya ben? Ha? Ben neyim ya? Ha? Ben neyim? Ben istiyor muyum seni? Seni gördüğümde ayaklarımın yerden kesildiğini mi sandın sen? Kollarına koşarak atlayacağımı mı sandın? Ya sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen kendini ne sanıyorsun? Bütün bu dünyanın hepsi senin etrafında dönüyor mu sanıyorsun?
Benim Karadağ'da tanıdığım Sevda bu değil.
Sen sadece beni kafanda büyütmüşsün. O zaman da söylemiştim sana aşka inanmadığımı. Şimdi, şimdi beni anlatıp birilerinin hayallerini yıkma boşuna.
Gene aynı bakıyorsun. Karadağ'da aşka inanmıyorum derken bana aynen böyle bakıyordun.
Yanılıyorsun.
Sen gelecektin Sevda. Bir yıl sonra benimle Karadağ'da buluşmak için gelecektin. Ama bir şey oldu. Ne oldu bilmiyorum. Ama o bir şey senin gelmene engel oldu.
Başka biri girdi hayatıma. Olan bu işte. Karadağ'da yardımcın vardı. Gördü beni. Konuş onunla. Açık etmesin beni. Lütfen. Beni birazcık sevdiysen bu dediğimi yaparsın. Lütfen.
Ben seni çok sevdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.